Evet, 23 Aralık 2023. Güneş doğuyor. Hazırlıklarımızı yapalım. Suat arkadaş hazırlanıyor. Bugün iki kişi avlanacağız. Bahattin Efendi kalkamadı bugün, ava gelemedi. Bakalım hazırlıklarımızı yapalım. Devam edeceğiz. İnşallah bu hafta da kuşu buluruz. Kendi köpeklerim Şira'nın yavruları Toros ve Tayfun. Tayfun. Evet Suat kardeş, bugün nasıl olacak? Durum ne?
Evet abi, bugün çok umutluyuz. Hadi inşallah bakalım rastgele olsun.
İnşallah. İnşallah. 8 numara 32 gram keçe tapa fişek atıyorum. İkinci fişek olarak koyuyorum. Birinci fişeğe de 9 numara 32 gram BPS keçe tapa. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Belki rastgele. Hayt benim oğlum. Haydi. Haydi. Hadi bakalım. Aport. Aport. Düştü. Aport nereden kalktı o? Niye vuramadın onu? Yok, benim attığımda düştü. Düştüyse benim attığımda düştü, bilmiyorum. Gel. Aport. Gidiyordu lan. Aferin benim oğluma. Aferin kızıma. Aport kızım. Vurmuşuz, vurmuş. Tamam, sen buldun, sen buldun, sen buldun. Sen buldun.
Aferin. Gel, gel, gel.
<laughs> Sen buldun oğlum, sen buldun.
Gel, gel, gel.
Tamam. Toros, aferin kızıma, nasıl buldun sen onu? He kızı, he kızı. <laughs> Aferin benim kara kızım. Aferin benim kara kızım.
İstikamet bu tarafa doğru. Uçuş yönündeydi yani.
Tabii canım, ama böyle aşağı gidiyor gibi oldu. Bak tam böyle gelmiş, böyle inmiş, şşt, buraya sallamış kendini. Vay be. Ta güneşini orada vurduk. Şu küçük dereyi geçmiş, buraya derenin kenarına düşmüş. İnanılmaz bir şey ya. Haydi. Haydi Tayfun. Aferin kara kızım. Aferin kara kızım. Aferin kara kızım. Düştü. Aport. Aport. Aferin benim kara kızıma. Aport.
Tayfun. Makina tüfek. Makinalı tüfek. Adam adam. Heh. Buraya mı? Tamam. Gitti lan. Düştü mü? Düştü mü? He? Ya yapma Suat. Ya yapma Suat. Yapma Suat. Sanki düştü birinci attı ya. Sanki birinci attığında düştü gibi oldu. Sanki şuraya bir yere düştü gibi oldu. Şuraya bir yere düştü gibi oldu ya. Şurada gördüm ben. Tuh be. Ulan kanat sesini duyuyorum, kuşu göremiyorum. Aynı aport. Tayfun aport. Aynı aport oğlum. Hadi kızım aport.
Ha, yaralı yaralı Mehmet abi.
Ha yakaladı mı? Tamam. Aferin. Bıraktı mı? Toros getir. Getir kızım. Ben gördüm onu düşerken ya. Aport kızım. Aferin Tayfun'uma. Bunu sen buldun oğlum. Sen buldun paşam bunu. Aferin. Toros getir kızım. <laughs> Ha aslanım benim. Toros. Tamam kızım. Gezdirme kızım. Tamam bırak. Gel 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 gel. Gezdirme. Tamam bırak. Aferin benim. Tayfun. Bunu sen buldun oğlum.
Eyvallah.
Sen buldun paşam bunu. Ah. Kara kız. Aferin kara kıza. Gel. Gel kara kıza. Aferin benim kızım.
Allah sonunda be.
Tamam. Ulan arkadaş. Vurduğunu gördüm ya. Aferin Tayfun. Nereden geldin buldun oğlum sen onu? Evet abi. Suat. Gel gel, gördüm kuşu. Şuraya kondu gel. Oradan kalktı şuraya kondu gel. Gel gel gel.
Oradan geldi. Şuraya kondu. Dur bakayım bulabileceğim köpekler. Ama bilmiyorum, dur bakalım. Dedim ya o kuş sola attı. Sola attı o kuş. Suat neredesin? Aa, aport. İşte bu ya. Aport. Aferin benim kızıma. Bu sefer de dağıttın kuş anasını sen. Aport. Nereden kalktı? Aferin Toros'a. Aferin kızım. Bu sefer de dağıttı kuşu, parçaladı. Aport kızım, bırak bırak bırak.
Vallahi of.
Bu sefer dağıttın kuşu. Artık bak görüyor musun nasıl gidiyor? Toplu.
Toplu gidiyor abi.
Abi senin o saçman. Saçma ya.
Bir de
Abi şey yap. Suat'ım sen çok power tapa olmuyor abi. Olmaz, gözünü seveyim.
bu sen son verdiğin şeyle attın.
Hangisini attın?
Mavi olan neydi?
8 numara.
He.
Keçe tapa.
Keçe tafa attın.
8 numara o. Aferin oğluma benim.